Tezene tamam da damat kim olacak şimdi? İsmail mi Erkan mı?
Kendileri bilirler o. Aralarında karar versinler artık.
İsmail hapı yuttu vallahi.
Hangimiz yutmadık ki koçum? Oo, durum işler acısı Miço. Ya benim bu kazançla bu borcu ödememin mümkünatı yok. Bir şeyler yapmam lazım.
<laughs> Piyango bileti mi alsak usta? Ne dersin?
Büyük ikramiye de beni bekliyordu. Şevkat bir alsa da şuna isabet etsem diye.
E ne yapacaksın o zaman usta? Film parası da uçta gitti.
Uçan film parası olsun aslanım. Zaten havadan geldiydi. Abi ek iş mek iş bir şeyler ayarlayacağız bakalım.
Tamam, o zaman ben de ek iş yapar. Sana destek olurum ustam yani. Üstümde emeğin çok var.
Sen yapman gereken kadarını yap, o bana yeter.
Ayıp ediyorsun usta ya. Sanki 7/24 telefona giriyoruz burada ha. Aa, bu ne usta? Bizim dükkan. Sepetler boşamış. Ben hemen gidip doldurayım. Yumurta. Tamam, saklamış. Yumurta.
Sen daha önündekileri görmüyorsun. Bir de bana ek iş yapacak. Miço dükkan sende koç. Ben çıkıyorum.
Tamam usta.
Şevkat. Sevgilim akşam sakın geç kalma eve, tamam mı? Çok güzel bir yemek tarifi öğrendim. Onu yapacağım. Beraber baş başa yeriz.
Yavrum sen beni hiç bekleme ya. Ben çok geç gelirim gece. Hatta sabaha karşı gelirim ben.
Neden? Nereye gideceksin?
Vallahi bilmem ki. Hayat bizi nereye götürürse artık kısmetimizde neresi varsa oraya gideceğiz.
<laughs> Bir dakika. Şimdi sen diyorsun ki beni bekleme, ben geç gelirim. Hatta ben sabaha karşı gelirim ama nereye gideceğimi de bilmiyorum. Yani ben sana sorduğumda böyle üstü kapalı bir cevap veriyorsun bana. Sen ne işler çeviriyorsun Şevkat?
Dur tamam sakin ol ya. Sakin ol. Ek iş yapmaya başladım. Taksiye çıkıyorum.
Ha. Taksi yani.
Taksi ya.
Da nasıl olacak Şevkat? Sen zaten bütün gün burada yumurtacıda çalışıyorsun. Bir de gece taksiye çıkacaksın. Çok yorulmaz mısın öyle?
Vallahi ne yapalım? İşte şu borç işini halledene kadar bir süre katlanacağız. Sen bozuldun mu ya?
Yok. Yok. Bozulmadım da işte beraber yemek yeriz diye bir sürü malzeme almıştım onlar.
Yok sen yine yap yemeği. Zaten muhtemelen çok aç gelirim. Onların hepsini siler süpürürüm.
Tamam, sonra konuşuruz o zaman.
Hadi kolay gelsin. Şurayı da al. Bak orayı da al. Hepsini al. O yaprak ne la? En önce o yaprağı al.
Usta sen artık çıksan ya ya.
Ne diyorsun lan sen? Patronum musun sen benim koçum? Ne demek lan sen biraz çık? Oğlum bak benim asabımı bozma. Sana buradan bir çıkarım. Ha yanlış anlama ben çıktımı da Fabri'nin yan topa çift yumruk uçması gibi çıkarım ha.
Ya usta sen beni yanlış anladın ya. Ben o anlamda demedim. Hani dedim ki istersen sen erkenden taksiye çık. Nasıl olsa dükkanda ben varım. İkimizin durmasına gerek yok yani o anlamda şey. Sen niye kızıyorsun ki?
Ha ha. Ha o anlamda diyorsun sen. Ha. Anladım. Sen eminsin değil mi durabileceğin dükkanda?
Ya ayıp ediyorsun usta ya. Bak çırağına güvenmiyor musun?
Güveniyorum koçum, güveniyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.